Kızmayacak diyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynuyoruz. Bu akşam saat 1'de çekiyorum. Uyumam lazım ama biraz kısa olacak videomuz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. 8 abone oldu. Bir kişi daha abone olmuş. Çok teşekkür ederim ondan. Arkadaşlar 10 abone olmamızda sadece 2 tane abone kaldım. Lütfen 2 kişi daha abone olduysa çok sevinirim. Ona özel turnuva da çekebilir ama arkadaşlar yazsam karakterimizi gösteren karakterimiz yarın gelecek. Abim bana dedi ki biraz beni falan dedi. Dedi ki yarın arkadaşlarla beraber video çekelim, söz veriyorum sana dedi. Yarın hemen odama gel dedi. Beni uyandır dedi. Ya o kendisi uyanıyor. Bana uyandır dedi. Hemen nasıl uyanıyorsa ben ondan sonra uyanıyorum. Çünkü ben biraz uykumu alamıyorum. Ben küçük olduğum için, o daha büyük olduğu için. Evet. Ben şey diyorum, kapatacağız kalmış. Şöyle dedi yani işte bana. İşte gelirsin arkadaşlar beraber hem yeni karakterimizin yeni Brawl Talk yeni güncellememizi izleriz dedi. Hem de beraber turnuva videosu çekeriz dedi. Yarın yazdan başlayacak arkadaşlar. 10 saniye 22 dakika şu anda. Bugün de başlayacak ama o yarın gözükecek. Evet, biz hemen başlayalım. Çok teşekkür arkadaşlar. 10 abone olacak abimle beraber özel bir Roblox Tycoon ve kaçış oyunu, Tycoon ve kaçış oyunu, bir de Brawl Stars videosu çekeceğim abimle beraber. Evet. Aa, yanlışlıkla çift hesaplaşma girmişim. Neyse. Güzel. Devam edelim ya, bir şey olmaz. Ay bir internet gerekiyor bana. Tamam, çok iyi. Kaç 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 kaç, şu anda çok doluyuz. Ölmeyiz. Ölmemeliyiz. Kaç kaç kaç, evet, kaçıyoruz güzel. Şuraya doğru kaçalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada kalmış. Takım arkadaşım öldü. Sadece mutfağa geçtim arkadaşlar. Annemin yeni oturma sonunda olmamış. Anne. Ay hayır, sen neredesin? Sen nereden çıktın? Oo! Hiç beni biraz dikkatim dağıldı arkadaşlar. Özür dilerim. Ben tek hesaplaşma oynamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşma daha iyi. Aa, takım arkadaşım evet, kabul etti oynamamız ama o Leon musun? Tamam. Aa, yine mi çift hesaplaşma? Neyse, yine Leon iyi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Yes. Çok teşekkür arkadaşlar yine size. Şekilde beraber devam ediyoruz. Hemen şu kutuları toplamamız lazım. Ay ay, jeton katlayıcı. Neyse, enerji orada duruyor. Güzel, takım arkadaşım olarak kutluyoruz. Ben Aa arkadaşlar bir tane internet takıldı. Ben de telefon kapanıyor sanırım. Telefon şarjı 54 yerde. Cini ile Shelly çıktı. Arkadaşlar bunlar bir yere pusuyorlar. Saklanıyorlar. Sonra bir insan gelince hemencecik öldürüyorlar arkadaşlar. Ya sen şuraya bir saklansana. Güzel. Pus pus. Daha takım sayısı 5. Şuraya iki yazsan 21 be. Şuraya ben saklanayım. Pusayım şuraya da. Sıfır güçlüler. Ben de sıfır güçlüyüm ama takım arkadaşım 3 güçlü. Evet. Oo, El Primo var şurada. 4 güçlü. 5 gücünü aldım şu anda. Korkuyorum ben. Dikkatli olmalıyız. Hala da dublaj kutu arkadaşlar. Neden 5 takım olabilir? Hiç kimse ölmüyor ya. Birbirinizi biraz öldürün. Biz takılmayız sizin aranızda. Aha kaçtı ya. Ne güzel öldürüyorduk. Kaçtım. İki takım kaldı. Güzel. Ha zıplattı beni. Ya artık ölürsün sen canım ya. Kazanamazsın ki. Baksana direkt canın gitti. Kazanamazsın canım artık. Neyse ikinci olduk arkadaşlar, iyi. 8-6 kupa falan kazan gibi. Pardon. Evet hemen öbür kartlarımızı da alalım. Bence ödül avı falan da oynayalım. Neyle oynayalım? Onun April Mo'yla oynayalım arkadaşlar. April Mo'yla oynayalım. Güzel. Kasabada bul da iyi giderdi. Neyse ben April Mo aldım. Siz nasıl seçersiniz seçebilirsiniz. Güzel. Takım güzel. Tick ve Spike. Spike bana göre biraz kötü diyorum ama. Oo, Brock var. Frank var. Oo. <laughs> Yanlış yer hatta işte ölüyoruz. Ay ben de ölecektim. Ay kaç kaç. Ay Spike çok iyisin. Onun arkasına geçtim ama o da önü sıktı. <laughs> Öndeyim ya. Canım da olsun. Evet.
Kaç kaç kaç. Saklan. Güzel. Şu anda kötü gidiyoruz arkadaşlar ya. Ben bu ödülümü hiç sevmiyorum ya. Ya daha ne marka adam almış ya da. Aslında Dynamike o kadar çok iyi ki. Benim Frank'im yok. Bro'm var mı? Ya gel ya bro, kaçma ya. Ne kadar mızmızlanıyor. Bizim takım normalde çok iyi. Tamam, çok iyi. Güzel gidiyoruz. Hayır hayır, bomba atmasın. Tamam, çok güzel. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz gidiyoruz. Ay bize niye takılıyorsunuz siz ya? Gitsene sen ya. Ay. Ay. Ay ne olmuşlar buraya? Ya sizi ben döverim ya. 21 28 mi? Ya of. Güzel bir takım gelmedi. Tamam, o zaman hemen elmas kapmaca, esnek dekonteri seçelim. Ondan seçelim. Onda kol seçelim ya. Kol şeyi olur onda. Colt nerede? Tamam, gidelim. Bu son maçımızı yaptıktan sonra kapatacağım arkadaşlar. Yarın için görüşeceğiz arkadaşlar. Turnuva olacak, yine göreceğiz. O kadar çok merak ediyorum ki. Evet, güzel takım Emzi 8 bit Colt. Benim ya sen. Benim. Ay sen daha haydut Colt almamış ya. O kim böyle? 15 rütbeli ona. Herhalde parası yok hiç. Adamın. Oo çok güzel, çok güzel. Gelmesinler bize, öldürüyoruz herkes, çok iyi. Ama şu bir çok iyi oynuyor da. Yes, o da öldü. Ya Emzi boşuna neden üçünü açtın ya? Herhalde hiç kimse gelmeyecek ya. Boş ver onları dedi. Ay yanlış şey yaptım. Emzi kaç kaç. O ben de kaçayım ister. Ya Emzi kaçsana ya.
Kaç kaç. Öleceksin, ben de öleceğim de. Tamam, çok güzel kazandım. <gasps> Siz ne yapıyorsunuz? Ay ay. Ölmeyin sakın. Tamam, çok güzel kazandık. Evet arkadaşlar, 10 dakika son olmuş. Arkadaşlar ben Yıldız oynayacağım çok iyi. Arkadaşlar yarın için sizler görüşeceğiz arkadaşlar. Turnuvalar açacağız. Turnuva düzenleyeceğiz. Turnuvamızı kazanmamızı çalışacağız. Yeni gözlerimiz gelecek. Yeni gözlerimizi beraber izleyeceğiz. Abim de yanımda olacak. Turnuvada abimle beraber iş olacağız. Takım olacağız. O zaman sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir karşılayalım seni. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum. Mutlulukla kalın. Güzel yaşam yaşayın. Hoşçakalın. Bay bay.